Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı hafta sonları. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Eyvallah, Allah razı olsun kardeşim. Kalkın bakalım. Hadi oğlum karaoğlan.
Yo, yeni kuş almadım kardeşim. Bir tek bir çift beyaz aldım. Bir tane de ee, bir dairenin birine bir beyaz gelmiş burada. O daire sahibi yakalayıp verdi bana. O da şimdi kalktı, bir yere attı herhalde. O da gözükmüyor şu an havada. Yani sadece bir takım beyaz aldım. Diğer kuşlar benim kendi kuşlarım. Yani eski kuşlar. Ama beyaz da güzel, beyaz da nerede Allah bilir. Beyaz maalesef kardeşim, o dişi vardı işte. Onu da bu beyaz takım diye aldığım erkek çıktık işte. Ona vuracaktım. Çift tepeydi beyaz. O da Allah bilir nerede şimdi. Çünkü dört beş gündür buradaydı. Kaçacağını sanmıyorum ama büyük ihtimalle çatılara bir yere attı. İlk uçuşuydu.
Tam da güneş vuruyor.
Bunların yavrular da oluyor mu?
Oluyor abla.
Ha? Ne yapıyorsunuz yavrular?
Büyüyor, bunların arasında geziyorlar.
Ha, oldu mu bu sene de?
Bu sene şu an iki tane var. E, dört tane de daha tüylenmemiş yavru var.
Ha, onlar içeride oldu.
İçeride onlar.
Bunlar nasıl içeri alıyorsunuz?
Hala da mı gidiyor içeri?
Öyle mi?
Evet, alıştılar.
Alışmışlar. Kaybolmuyor yani dışarı çıkıyor.
Yo, çok şükür şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık abla. Ha, oradalarmış.
Şöyle eşekler yürü. Şşt, yürü. Ay yabaniler, biz siz eksiktiniz ha.
Yürü git lan karga. Gel, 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 gel.